Çavdar Hoca'nın çırağı. Hasan Yılmaz, Bursa Büyükşehir Başkan Vekilimiz, değerli büyüğümüz Sayın Abdullah Karadağlı Bey adına güreş yapıyor. Yozgat.
Teşvik 2 pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir. Minik 2 puanlama saatiniz gelmiştir kulenin önüne. Teşvik 2, minik 2 puanlama saati.
Güreşlerinde
Şu anda değerli Bursalılar, değerli güreşseverler, Bursa'mızda ağalığı en güzel şekilde yapan, en güzel şekilde makamını koruyan değerli güreş ağamız Sayın Kamil Yılmaz Bey mahiyetiyle beraber Er Meydan'da şeref veriyorlar. Alkışlarımızla kendilerine hoş geldin diyoruz. Buyurun Sayın Başkanım, Sayın Ağam.
İllallah, Hak bir, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Annem beni burada geziyordu. Baş altında hep birinci oluyor. Balıkesir. Ne dedi? Kemal Paşa'lı.
Küçük orta büyük boy. Küçük orta büyük boy pehlivanları eşleşmek üzere her meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta büyük boy. Hacı.
Şimdi tam protokol tribünün önündeyim. Bakın değerli güreşseverler. Bugün çok misafirimiz var. Dağ-Der dernekleri düzenliyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe Beyefendi himayesindeki bu güreşlere. Şimdi burayı doldurursanız biraz sonra misafirler geldiği vakit kalkmak mecburiyetine kalacaksınız. Onun için şu ön sıraları bari idare edelim. Ön sıralara oturmayalım. Bak çocuklar da oturmuş. Çocuklar. Şimdi o sıraları bir kaldırın. Kalkın bakayım şuradan bak. Şu arkaya alın kendinizi. Yavrum arkaya alın kendinizi. Arkaya alın kendinizi. Heh. Burası boş kalsın. Buraya bak.
Dikkat. Teşvik 2 boyunda Mustafa Kula, Ömer Kayan galibi, çok acele galip olan pehlivanımız cetvel hakemliğine gelerek isminizi yazdırınız.